on iki Haziran seçimleri geride kaldı. Siyasi partiler kendi işlerinde değerlendirmeler yaptı. Bunlardan bir tanesi de Saadet Partisi'ydi. Bu süreci ve bundan sonraki yol haritasını bizimle paylaşmak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Kamalak stüdyo konuğumuz. Sayın Kamalak, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Programımıza şeref verdiniz.
Estağfurullah.
Seçim süreci geride kaldı. Seçimle ilgili olarak partinizin ve sizin genel bir değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Önce sizlere teşekkür ediyorum. T V beş izleyicilerine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ve bu arada seçim sürecini canla başla yürütmüş olan teşkilat mensubu kardeşlerime, Saadet camiasına teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük öz, bir özveriyle çalıştılar. Geceyi gündüze kattılar. E belki beklenen sonuç bu değildi ama e, bunda da fazla şaşıracak bir şey yoktur.
Evet.
Çünkü her şeyden önce e, başta devletin radyo televizyon kurumu olmak üzere medya kuruluşları sanki seçime sadece üç parti giriyormuş gibi kamuoyunu yönlendirdiler. Kamuoyunu bu üç partiye angaje ettiler. E, bu bir. İkinci olarak e, tabii üzerinde durulması gereken çok önemli bir konudur diye düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi yazık ki milletimizi öylesine korkutmuş ki, yani Cumhuriyet Halk Partisi gelir endişesi kanaatimce bu seçimlerde önemli bir rol oynamıştır. Ee, öbür tarafta daha önceki dönemlerde demokrasiye yapılan müdahaleler yine bu seçimde rol oynamıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii bu arada bizler için de bir takım e, olumsuzluklar vardı. Her şeyden önce Saadet Partisi son e, birkaç ay içerisinde tam üç defa genel başkan değişikliği yoluna gitmiştir. E, bunlar da tabii ister istemez e, teşkilatımız üzerinde şu veya bu şekilde e, olumsuz diyebileceğimiz etkiler meydana getirmişti ister istemez bu olmuş.
Evet.
E, tabii bütün e, bunları bir araya getirdiğimizde yine de Saadet Partisi beklediği oyu alamamıştır ama e, meclis dışındaki e, on iki partinin en büyüğü durumundadır.
Peki Sayın Kamalak, e, teşkilatlarınıza göndermiş olduğunuz bir e, mektup vardı. Bu mektupta alınan oyların sayısının çok önemli olmadığını, e, oylarla ifade edilmeyecek kadar büyük bir davanın temsilcisi olduğuna vurgu yaptınız Saadet Partisi'nin.
Doğrudur.
E, seçmenlerden ziyade şu anda e, teşkilatlarınıza özellikle vermek istediğiniz bir mesaj var mı mektup dışında?
E, şüphesiz yani bu şundan emin olsun e, teşkilatlarımız. Ben bir daha bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. E, bu davada oyların miktarından ziyade niteliği çok daha önemlidir. Davaya kilitlenmiş, e, efendim hedefe kilitlenmiş bir teşkilatla elhamdülillah kol kolayız, omuz omuzayız.
Evet.
Ve Türkiye e, görebildiğimiz odur ki son tahlilde iki partili sisteme gidecektir. Oraya doğru gittiğini görüyoruz.
Evet.
E, yine teşkilatımız şundan emin olsun ki son tahlilde iki partiden birisi mutlak surette milli görüşün tek partisi olan Saadet Partisi olacaktır. Bundan emin olsunlar.
Peki, peki şimdi e, biraz önce haberlerimizde de e, seyircilerimize izlettik. Cari açığın ve ekonominin geldiği boyutlar, işte kapanan firmaları söyledik. Yani yüzde yedi artış ve e, son altı ayda çok ciddi bir rakamda e, ekonomide küçülme var. Çok e, iş yerleri kapanıyor, kişisel e, dükkanlar vesaire, fabrikalar kapatılıyor. Şu anki ekonomik durumu seçim sürecinde siz seçmenlerinize anlattınız, yaptığınız bereket mitinglerinde ama e, bu süreçten sonra Türkiye'nin ekonomik durumunun ne şekilde gelişmesini bekliyorsunuz? Çünkü siz e, meclis dışındaki ana muhalefet görevini halkımız bize verdi demiştiniz bir açıklamanızda. Bununla ilgili olarak ne gibi önerileriniz olacak?
E, do, doğru doğrudur. Bak biz e, seçim sürecinde inanmadığımız hiçbir kelimeyi kullanmadık. E, Şunu söyledik orada. Saadet Partisi sıradan bir parti değildir. Bir alternatif parti de değildir dedik.
Evet.
Saadet Partisi çaredir ve tek çaredir. Yine söylüyoruz, gelecek bakımından, Türkiye açısından Saadet Partisi tek çaredir. Çünkü hükümetin yolu tıkanmıştır. Mevcut iktidarın Türkiye'nin problemlerini çözmesi mümkün değildir.
Evet.
Bakıyoruz, rakamlara bakıyoruz. Bu rakamlar hükümete bağlı olan resmi kurumların vermiş olduğu, yayınlamış bulunduğu rakamlardır. Bundan on sene önce Türkiye'deki işsizlik oranı yüzde altı idi. Şimdi yüzde on ikiye çıkmış durumda. Yani e, mevcut iktidar işsizliği çözmesi şöyle dursun, mevcut oranda bile tutamamış. Aksine yüzde yüz artırmıştır. Cari açık e, bu iktidar iş başına geldiğinde dokuz buçuk milyar dolardı. Bundan bir ay önceki son veriye göre cari açık e, efendim yüzde sekiz yüz yetmiş nispetinde artmıştır. Yani seksen yedi misli artmış. Bu böyle gidemez. Gelir dağılımındaki adaletsizlik had safhadadır. dokuz buçuk milyon insan yeşil kartla yaşıyor.
Evet.
yirmi milyon insan açlık sınırının altında, yoksulluğun altında. on üç milyon insanımız sosyal yardımlarla, yani şu veya bu şekilde verilmiş olan sadakalarla yaşıyor. Bu böyle gidemez.
Türkiye'deki ceza ve tutuk evlerimizin normal kapasitesi altmış bin insanı barındırabilecek bir kapasiteye sahiptir. Yazık ki resmi verilere göre e, içerideki tutuklu ve hükümlü sayımız aşağı yukarı yüzde yüz artmış durumda. Yani yüz yirmi milyona, yüz yirmi bine yaklaşmış durumda. yüz on dört bini aşmıştı bundan birkaç ay önce.
Evet.
Şimdi bunların içerisinde yazık ki biz aynı zamanda e, hukuk bürosu işlettiğimiz için biliyoruz. E, kızını bağışlasın kamuoyu ama bunları bilmek durumundalar. E, kızını pazarlayan e, anneler, babalar vardır.
Evet.
Tamam mı?
Maalesef.
E, ce- cezaevlerindeki e, efendim suçlu diyor, şu suç işlemiş, bu suç işlemiş. Niye işlemiş? Bunun temeline inilmiyor. Yani şu an Türkiye'nin en önemli e, probleminden neler diye sayılacak olsa kanaatim odur ki başta işsizlik gelir. Çünkü işsizlik birçok kötülüğün anasıdır.
Evet.
İkinci olarak bakıyoruz, terör geliyor. E bundan soruyoruz mesela, izleyicilerimiz de yakinen biliyorlar bunu. Mevcut iktidar iş başına geldiği zaman mı, yani yuvarlak bundan on yıl önce mi terör olayları daha yoğundu, yoksa şimdi mi? Hiç şüphesiz şimdi daha yoğun. Tamam. Şu an e, Türkiye yazık ki e, kalın hatlarla kalın hatlarla neredeyse bölünme noktasına getirilmiş durumdadır. E, terör, işsizliği çözemedi bu iktidar. Çözemez de. Peki terörü çözebilir mi? Hayır. Çözemez. Çözseydi neyi bekliyordu diye sorarız. Öbür tarafta bakıyoruz, gelir dağılımındaki adaletsizlik biraz işaret, biraz önce işaret ettik bir iki cümleyle, alabildiğine bozulmuş durumda. Daha da ağırlaşmış. E peki bakıyoruz, e, cari açık, biraz önce belirttik, had safhada.
Evet.
Tarım çökmüş. Hayvancılık öldürülmüş durumda. Yani Türkiye malum bir tarım ülkesi ve aynı zamanda bir hayvancılık ülkesi. Tarım çökmüş, hayvancılık öldürülmüş durumda. Dışarıdan e, kurbanlık angus ithal etmek durumunda kalmışız.
Hayvanı dışarıdan ithal ediyoruz şu anda.
E bakıyoruz, e, ülkenin hangisi, hangi problemi çözülmüştür? E, hemen hemen hiçbir problemi çözülmüş değil. Peki nasıl oluyor da şu soruyu sor, sormak gerekir ve dolayısıyla cevaplandırmak gerekir. Madem ki Türkiye'nin e, hiçbir, hemen hemen hiçbir temel problemi çözülmemiş, nasıl oluyor da o zaman iktidar yüzde elli nispetinde oy alabiliyor? Yazık ki bu oyların temelinde tehdit var diye düşünüyorum. Yani C H P geliyor. Efendim demokrasiye müdahale yapılıyor. Şu var bu var gibi.
Yani halk e, korku üzerine bu oyları vermiştir diye düşünüyorum. Bu böyle gider mi? Gidemez. E, onu da vurgulamakta fayda var. Yani buradan şuraya varmak istiyorum. Milli görüşçüler asla ve asla ümitsizliğe kapılmamalıdır.
Evet.
Yarın mutlak surette milli görüşündür. Çünkü milli görüş camiası kendisini e, kutsal bir davaya, İslam birliğine e, efendim odaklamış muazzam bir teşkilattır. Bugünkü e, atılan tohumlar yarın mutlak surette meyvesini verecektir. Teşkilatımız, gönüldaşlarımız, milli görüş camiası bundan emin olsun.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, Milli Görüş Partilerinin bundan önceki yıllarda olduğu gibi e, bugün de biz e, basın olarak takip ettiğimiz kadarıyla e, mecliste olmasa mecliste bulunan partilere, hükümetteki partilere çözüm önerileri sunduğunu biliyoruz. Partinizin bu süreçten sonra herhangi bir şekilde belli konular, çünkü e, anlattığınız birçok şeyin hükümetin eksikleri olarak değerlendiriyorsunuz. Tarımcılık, tarım, hayvancılık, ekonomi, ekonomideki kötü gidişat. Bunlarla ilgili bir çözüm paketiniz var mı? Hükümete sunabileceğiniz ya da e, bunların uygulanmasının bu ülke için faydalı olacağını düşündüğümüz.
E, hiç şüphesiz mesela biz şunu öneriyoruz sürekli olarak. Üretmeyen bir ekonominin, üretmeyen bir ekonomi işsizliği çözmesi, fakirliği yenmesi, sefaleti durdurabilmesi mümkün değildir. Bu münasebetle ülkenin mutlak surette tüketim ekonomisinden üretim ekonomisine geçmesi lazımdır.
Evet.
Bunun için misalen biz çiftçilerimiz için, efendim kamyoncularımız için, nakliyecilerimiz için, kısacası artı değer üreten firmalarımız için e, mavi mazot projesini önermiştik. Efendim hayvancılık için mutlak surette teşvik kredilerini öneriyoruz. Esnafımız için faizsiz kredi. Müteşebbislerimiz için yine müteşebbislerimiz için e, efendim teşvik kredileri. E, yatırımcı firmalarımız için özellikle özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya e, yatırım yapacak olan firmalarımız için e, yirmi beş otuz yıl gibi bir süre bakımından kurumlar vergisi alınmamasını öneriyoruz. Şundan emin olsun e, e, efendim Milli Görüş Camiası, Saadet Partisi bu ülke için bir sigorta mesabesindedir. Askerliğini yapmış olan kardeşlerimiz bilirler. E, genelde komutan der ki e, asker sağa bak, hizaya gel. Yani manga başına baktırırlar. E, ona göre diğer askerler tavır alır. Saadet Partisi manga başı gibidir. Bölük başı gibidir. Ama herkesin kendisini Saadet Partisi'ne göre ayarlaması gerekir. Onu görüyoruz zaten. Mesela şu an e, mevcut iktidar e, önemli ölçüde sağlık alanına yatırım yaptı. Bu bir gerçek. on sekiz yaşını bitirmemiş olan e, kişilerimiz e, işte devlet imkanlarından, e, devlet hastanelerinden vesaireden e, istifade edebiliyor. E, herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olmasa bile. Bu milli görüşün ta bin dokuz yüz doksanlarda önerdiği e, e, bir teklifin, projenin kısmen kabulüdür.
Evet.
Kısmen. Çünkü milli görüşün temel hedefi her doğan çocuk sigortalı olarak doğmuş olacaktır. Beşikte mezara kadar. AK Parti iktidarı bunu on sekiz yaşı ile sınırlandırdı. Yine e, mevcut iktidar mesela sağlık kurumlarını birleştirdi. Bu bizim daha önceki seçim bildirgelerimize bakılırsa oradan alındığı görülür bunun.
Evet.
O bizim anayasa değişikliği bizim aşağıdan beri vurguladığımız temel programlarından birisidir. Meclis tutanaklarında da var bu öyle.
Peki ben e, bölüyorum ama şimdi Türkiye'nin sayılı anayasa profesörlerinden bir tanesisiniz. E, bununla ilgili olarak hükümete anayasanın değiştirilmesi noktasında e, herhangi bir öneriniz olacak mı? Çünkü e, biliyorsunuz e, şu an iktidar partisi seçim süresi boyunca seçim kampanyalarının tamamında yeni bir anayasanın gelmesi için e, daha fazla oy ve daha fazla milletvekili vurgusu yaparak e, böyle bir seçim kampanyası yürüttüler ki biz e, yaptığımız seçim sonuçlarını e, verdiğimiz programda, seçim özel programında bir anekdot olarak geçmiştik. AK Parti'nin aldığı oylar her sene artmasına rağmen kazandığı milletvekili koltuğu sayısı hep düşüyor. Yani böyle bir e, farklı bir tezat bir durum söz konusu aslında ama e, anayasa ile ilgili nelerin değişmesi icap ediyor ve siz ilk olarak önceliğiniz nedir?
Bak e, mesela mevcut iktidar e, anayasa için sivil anayasa kavramını kullanıyordu.
Evet.
Biz Milli Görüş camiası olarak, Milli Görüş Partisi olarak bu kavram yanlıştır diyoruz. Si- sivil anayasa derken bunun içerisinde ne var? Bizim dediğimiz şey şu: demokratik adil anayasa. Sivil anayasa herhalde şu kastediliyor. Bugünkü anayasa efendim askeri rejimin e, hazırlamış olduğu bir anayasadır.
Evet.
Efendim her ne kadar hazırlayanlar içerisinde siviller var idiyse de bağlı oldukları otorite askeri otorite idi. Darbecilerin netice itibariyle darbecilerin hazırlamış olduğu bir anayasadır hali hazırdaki anayasa. Ha, sivil anayasayı da siviller hazırlasın, meclis hazırlasın denebilir. Ama bu yetmez. Yani sivilin hazırlamış olduğu bir anayasa efendim demokratik E, adil bir anayasa anlamına gelmez. Çünkü biz bu ülkede e, efendim as, askeri darbeleri alkışlayan nice siviller gördük. Askeri briefingleri ayakta dakikalarca alkışlayan yüksek hakimler gördük. Efendim darbe liderine saygılarını sunan sivil anayasa mahkemesi başkanlarını gördük.
Evet.
Ve hatta uyduruk e, bir kavram ihdas ederek hiçbir kanunda yeri olmadığı halde kamusal ana alan uyduran bir sivil cumhurbaşkanı gördük. Biz diyoruz ki hayır, anayasa için sivil değil, demokratik, adil anayasa olmalı. Bunun merkezinde de insan unsuru yer almalıdır. Ya ayrıntıya girecek sanıyorum vaktimiz yok. Nasıl ki biz e, ekonomi için yön değiştirmemiz gerekir diyorsak, yani tüketim ekonomisinden efendim üretim ekonomisine yönelmeliyiz diyorsak, anayasa bakımından da halka karşı devleti, bugünkü anayasa öyle, e, halka karşı devleti koruyan bir anayasa değil, devlete karşı halkın hürriyetlerini, özgürlüklerini, haklarını koruyan, onları teminat altına alan bir anayasa olmalıdır diye, diye düşünüyorum.
Evet. Adil bir anayasa diyorsunuz.
Tabii.
E, aslında çok vaktimiz yok ama ben şunu çok merak ediyorum. E, Milli Görüş Teşkilatları'nın e, rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın kurmuş olduğu D sekizin kuruluş yıl dönümüydü on beş Haziran. E, şimdi D sekizin anlamının bir kat daha fazla anlaşılmaya başlandığı bir süreci yaşıyoruz. Çünkü e, Arap ülkelerinde yaşanan bu ayaklanmalar ve şu an en son Suriye. Bunlarla ilgili nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz? Son olarak toparlamak gerekirse.
Ee, biz sürekli olarak onu vurguluyoruz. Bak Allah rahmet eylesin, Erbakan hocamız bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İslam barış gücünden bahsediyordu.
Evet.
Bugünkü tehlikelere işaret ediyor orada da. doksanlı yıllarda e, D sekizleri kurdu. İslam Birliği. Bak hemen e, doksanlı yıllara baktığımızda yüksek sesle İslam Birliği'ni dile getirdiğini görürüz. E, önümüzdeki en önemli hedef İslam camiasının, İslam ülkelerinin önündeki en önemli hedef İslam Birliği'nin kurulması olmalıdır. E, bunu kuracak olan da hiç şüphesiz ki Milli Görüş Partileridir. Milli Görüş Partisi'dir daha doğrusu. Çünkü Milli Görüş'ün tek temsilcisi e, Saadet Partisi'dir. O kuracak. Çünkü diğerlerinin e, böyle bir problemi yoktur.
E, dolayısıyla e, Irak'taki olsun, efendim Mısır'daki olsun, Libya'daki, Suriye'deki e, olayları anormal bir gidişin normal sonucu olarak görmek lazımdır. Bunlarda şaşıracak bir şey yok. Çünkü buralarda e, Batı'nın desteğiyle iş başına gelmiş diktatörler vardır.
Evet.
E, bunların her bir sözü aşağı yukarı kanun mesabesindedir. Nereye kadar? Belli bir noktaya gelince halk patlıyor. Patlama noktasına geliyor. Yani o münasebetle bu tür e, vahim olayları önleyebilmek için İslam aleminin mutlak surette, mutlak surette bir araya gelip İslam birliğini hayata geçirmeleri gerekir. Aksi halde İslam ülkeleri bu tür vahim olaylardan, efendim sosyal patlamalardan kendilerini koruyamazlar. Şu an fazla uzakta değil, benzer riskle Türkiye'de karşı karşıyadır.
Evet.
Allah Allah korusun diyoruz tabii.
İnşallah. Peki Sayın Kamalak, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Daha geniş vakitte yine inşallah tekrar konuk almamız için.
Camiamıza tekrar teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum kendilerini.
Biz